Arkadaşlar hepinize selamlar, merhabalar. Bugün bir meslek videosu ile karşınızdayım. En çok istenen bir meslek videosu olan diş hekimliği ile ilgili konuşacağız. Zaten herkesin çok fazla istediği bir bölüm olduğu için çok fazla bilgi var ve ben bu bilgilerin hepsini toparlayıp size bayağı uzun uzun anlatacağım bir video hazırladım. Diş hekimliğinin puanından tutun, özelliklerinden tutun, kullanacağınız aletlere kadar, derslerin ayrıntısına kadar her şeyi araştırdım. Şu an hepsini de anlatacağım. Biraz uzun bir video olacak, baştan söyleyeyim. Umarım izlerken keyif alırsınız. Zaten anlatacaklarımın çoğu şu an ekranda da yazılı olacak. Başka söyleyecek bir şeyim yok. O zaman başlıyorum. Şimdi diş hekimi nedir? İnsan sağlığı ile ilgili olarak dişlerin, diş etlerinin, ağız boşluğu, çene ve komşu dokularının sağlığının korunması, diş ve çene düzensizliklerinin teşhis, tedavi ve rehabilite edilmesiyle ilgili her türlü mesleki faaliyeti icra etmeye yetkili kişi. Diş hekimlerinin zaten kimler olduğunu çok yakından da biliyorsunuz hepiniz ve olmak istiyorsunuz. Görevi hastanın şikayetini dinleyip ağız ve dişlerini muayene eder. Gerekirse röntgen filmi çeker, inceler ayrıntılı bir şekilde ve hastalığı teşhis eder. Tedavisi mümkün olan dişlerin çürük kısmını temizler, dolgu yaparak tedavi yapar ve dişin yüksekliğini kontrol eder. Tedavisi mümkün olmayan dişleri uyuşturarak ağızdan uzaklaştırılır. Reçete yazar, gerektiği yerde biliyorsunuz enfeksiyonik durumlar olduğu zaman antibiyotik yazabiliyorlar. Eksik dişlerin yerini yenileriyle tamamlama, ağız ve diş eti hastalıklarını tedavi etme, genel olarak ağız içi boşluğunda da herhangi bir yara veya enfeksiyon varsa onlar için de tedavi sağlama, ağız içi ve dışı diş eti ve çeneleri ilgilendiren cerrahi işlemler yapma. Biliyorsunuz ağız içi ameliyatlara da oluyor. Özellikle 20'lik dişlerde çok sıkıntılar olduğu için o zamanlarda da cerrahi işlemleri yapma, diş ve çenelerin gerek kendi aralarında gerekse birbirleriyle ilişkilerindeki uyumsuzluk ve bozuklukları giderme. Yani işte çene bozukluğu olabiliyor, çene ileride olabiliyor, geride olabiliyor ve dişler arasında ayrıklık olabiliyor. Bunlar için işte diş teli takma gibi uyumsuzlukları, bozuklukları veya dişlerin aynı hizada olmasını sağlama gibi bozuklukları gideriyor. Ağız ve diş hastalıklarını önlemek için koruyucu tedavi yaparlar. İnsanlara ağız sağlığı temizliği ve ağız bakımı konularına bilgi verir, tavsiyelerde bulunurlar. Peki biz üniversitede diş hekimleriyle ilgili ne diyorduk biliyor musunuz? İnşaat işçisi gibiler. Gerçekten öyleler. Ellerinde bir kocaman kutu. O kutuyla bir sağa gidiyorlar bir sola. Nasıl biliyor musunuz ama kutu? Kutunun içinde sabun var, işte bir sürü eşyalar var. O ağız için kullanılan temizleyiciler, işte uçları falan var.
Bir sürü şey var içerisinde ve kocaman böyle hani nasıl desem evlerde de biz de koyarız ya böyle ekipman çantası gibi. Hani eğer bir şey bozulursa onun kullanması için. Öyle bir ekipman çantaları vardı ve kocaman böyle tamir çantası gibi çantaları vardı. Fakat genel olarak temelde kullanılan alet ve malzemeler neler ondan bahsedelim. Diş hekimi koltuğu tabii ki hepimizin korkulu rüyası. Oraya yattığımız zaman ne yapacağımı bilemediğimiz yer. Diş ünitesi, yüksek ve düşük devirli turlar, diş hekimliği röntgen cihazı zaten belki aranızda vardır. Hani çektirmem falan. Orada böyle kocaman bir şey oluyor. Ağzınızı çektiriyorsunuz. Diş temizleme aletleri, diş ve diş eti hastalıklarının teşhis ve tedavilerinde kullanılan çeşitli el aletleri ve tıbbi cihazlar. Onların hepsini zaten bız diye bize yaklaşırken gözümüzün önünde uçuşan makineleri zaten biliyorsunuz. Diş ve diş eti cerrahisinde kullanılan çeşitli aletler. Onlarla ilgili bir bilgim yok. Daha önce diş ile ilgili bir ameliyata girmedim, görmedim. O yüzden hiçbir bilgim yok ama ölçü maddeleri, dolgu maddeleri, sterilizasyon cihazları tabii ki bir insandan kullanıldıktan sonra o aletlerin başka bir insana kullanılması için sterilize edilmesi gerekiyor. Anestezi alet ve ilaçları, acil tıbbi müdahale alet ve ilaçları. Mesleğin gerektirdiği özellikler ne? Peki diş hekimi olmak isteyen arkadaşlarımız nasıl karakterde olmaları gerekiyor? Normalin üstünde genel yeteneğe sahip. Şimdi genel yetenek bir defa tabii tartışılabilir bir konu. Yeteneğin ne olduğu veya kişiye doğuştan veya sonradan kazanıldığı, bunlar tabii ki tartışılır konular. Fakat kişi dişle uğraştığı için ve insana ait bir şeyle uğraştığı için gerçekten oraya yeteneğini göstermek zorunda. İyi bir dişçi, ya biliyorsunuz dişçilerin her zaman bir şey gibi hani beyaz eşya insanın kaderidir gibi bir lakap var ya, bir söz var ya, onun gibi bir dişçiye gittiğin zaman ya adın kötüye çıkar ya da adın iyiye çıkar. Bu bir kesinlik yani. Bu yüzden eğer iyi bir diş hekimi olmak istiyorsanız ve kişi geldiği zaman sizden ciddi anlamda memnun bir şekilde çıkmasını istiyorsanız o yeteneği sağlamak durumundasınız. Peki bunları nasıl sağlayacaksınız? Eğitiminiz sürecince, stajınız sürecince çok farklı vakalar görüp hepsi üzerinde çalışmaya kesinlikle gayret etmelisiniz. Fizik, kimya özellikle biyoloji konularına ilgili ve bu alanda başarılı. Zaten biliyorsunuz biyoloji en çok belki sağlık derslerinde Liseden gelen bilgilerle en çok kullanılan konular. Bu yüzden fen bilgilerinde birazcık başarılı olmak lazım. El ve parmaklarını ustalıkla kullanabilme yeteneği, zaten eli titreyen, parmaklarını doğru düzgün kullanamayan arkadaşlarımızın maalesef diş hekimi olma gibi bir durumları söz konusu olamaz. Ameliyatlar zaten çok sıkıntı geçer. Elle ve gözlerini eşgüdümle kullanabilen, 3 boyutlu görebilme becerisine sahip, renk ve algısı iletişim kurma becerisi iyi olan, sonuçta bir ekiple çalışacaksınız. Bunun hemşiresi olacak, sekreteri olacak, hastaların randevularını ayarlayacak arkadaşlar olacak. Bu yüzden iletişimi güzel, güler yüzlü doktorlar olmanızı bekliyoruz. Yaratıcı, şekil ve uzay ilişkilerini görebilen, insanlarla uğraşmaktan sıkılmayan, insanları anlayabilen. Çünkü her türlü insanla uğraşacaksınız. Korkanlar olacak, yani birçok insan olacak. Gerçekten diş hekimliğinde görebileceğiniz insanlarla aslında en çok iç içe olan, onların dibine kadar girip ağızlarına bakan insanlarsınız. Bu yüzden insanlarla iletişimimizin iyi olması gerekiyor. Hoşgörülü, sabırlı, dikkatli ve sorumluluk sahibi, estetik anlayışı yüksek kimseler olmaları gerekiyor. El parmak becerisi meslekte başarıyı arttıran en büyük etmen. Diş hekimliği mesleği bedenen efor gerektirmekte olup çeşitli meslek hastalıklarına yakalanma riski de oldukça tabii ki yüksek. Zaten biliyorsunuz meslek hastalıklarında en yüksek kesim sağlık çalışanları. Bu iğne batmasından tutun enfeksiyon durumlara kadar, yere düşmeye kadar her türlü şeyden dolayı meslek hastalıklarına en çok yakalanan riskli faktörlü bölümlerden. Çalışma ortamı ve koşulları: diş hekimlerimiz hastanelerde, dispanserlerde veya özel muayenelerinde görev yaparlar. Çalışma ortamı çok temiz ve biraz ilaç kokuludur. Oldukça steril bir ortam. Bazı hastaların ağızları rahatsız edici derecede kokabilir. Diş hekimleri sürekli fiziksel ayakta olarak çalışırlar. Çalışırken hastalar ve hasta sahipleriyle sürekli iletişim halindeler. Çoğunlukla evet ayaktasınız ama hastaya müdahale ettiğiniz zaman tabii ki oturuyorsunuz. Onların sandalyesi var ama çoğunlukla ayaktasınız. Meslek eğitimine bakalım. Meslek eğitimine diş hekimliği fakültelerinin bazı olduğu bölümleri koydum. İşte Ankara Atatürk Üniversitesi'nin birçok bölüm var. YÖS sınavında da ve diploma puanında da mesela diş İngilizce alanlar var, Türkçe alanlar var. Bunlar sadece bazıları size örnek olsun diye ekledim. Ama ayrıntılı olarak araştırdığım zaman diş hekimliği ile ilgili alan birçok üniversitemiz mevcut. Ve dediğim gibi İngilizce ve Türkçe olarak eğitimleri değişmekte. Bunu geçtikten sonra ön eğitimde başarılı olması gereken dersler ne? Yani mesleke başlarken lisansta hangi konuları göreceğiz? Şimdi mesleğin eğitimine girebilmek için lise veya denge okul mezunu olmak gerekiyor. Tabii ki lise mezunu olup lisans derslerine girip Üniversiteyi bitirmek gerekiyor. Yabancı öğrenci sınavından yani YÖS sınavımızdan 90 üstü puan almak. Şu an zaten tıp fakültesi 98, en düşük 98 ile kapatırken diş hekimlikleri ek kontenjanlarla veya minimum puanlarla 95 şeklinde kapatılıyor. Bu yüzden bu puan aralıklarını almamız gerekiyor. Daha da düşük olması şans eseri düşmeler olabilir. Fakat biz işimizi şansa bırakmadan 90-95 üstü alarak asil bir şekilde diş hekimliğine yerleşebiliriz. Eğitimin süresi ve içeriği 5 yıllık bir süreyi kapsıyor. Yabancı dil hazırlık sınıfı bulunan fakültelerde eğitim süresi 6 yıl şeklinde çıkıyor. Çünkü İngilizcelerde, İngilizce dişlik ne ya? <laughs> İngilizce diş hekimliği bölümümüzde hazırlık eğitimleri olabiliyor. Bu yüzden 6 yıla yükselebiliyor. 5 yıllık eğitim boyunca öğrenciler hem teorik hem pratik açıdan yetiştirilir. Diş hekimliğinde beceri kazanmak önemli olduğundan eğitimde uygulamaya ağırlık verilmektedir. Eğitim genel olarak iki bölüme ayrılır. Birinci, öğrencilerin kliniğe hazırlanması için ilk 3 yıl temel bilimler, meslek bilimleri, klinik öncesi eğitim ve bunların uygulamaları yapılmakta. Temel diş hekimliği eğitiminde öğrencilerin temel fen bilimleri, dersleri ve hekimlik nosyonunu almaları için temel tıp dersleri verilmektedir. İletişimin nasıl sağlanacağı, işte kata çıktığınız zaman, sahaya çıktığınız zaman ne tür problemlerle karşılaşabileceğinizi, aslında size doktorluk için sağlayan, sizi doktorluk için hazırlayan en temel bilgileri burada alıyorsunuz. Bu derslerin yanı sıra el becerilerini geliştirecek ağız ve diş morfolojisini uygulayarak öğrencileri derslerde alırlar. Çok çok kalın kitaplarınız, biliyorum ben de. Arkadaşlarım vardı çünkü üniversite zamanında. Kitaplarınız çok ayrıntılı, çok ağır, anatomisi falan çok ayrıntılı bir şekilde öğreniliyor. İlk dönemlerde falan benim arkadaşlarım çok fazla sabunu ağız çenesine falan entegre etmeye çalışıyorlardı. Çok çok zordu. Hocaların çoğu beğenmiyordu. Sürekli sabun kokuyorlardı, kireç kokuyorlardı. O yüzden bunlarla karşılaşacağınızı söylemek isterim. Eğitimin son 3 yılında ise mesleki ağırlıklı teorik dersler pratik uygulamalarla ağırlık kazanmakta. İkinci olarak ise eğitimin ikinci kısmı ise klinik çalışmalar 4. sınıftan itibaren başlamakta. 5. sınıfta ilk uygulamalar entegre staj şeklinde sürdürülmekte. Eğitim süresince aşağıda yer alan dersler okutulmakta. Tabi bunlar üniversiteden üniversiteye göre değişebilir. Fakat temelde 1. sınıfta zaten temel dersler oluyor. Türkçe, tarih, işte Türkçe yerine edebiyat olabilir. Bunlar zaten hani zorunlu dersler. Bir de ek olarak her zaman seçmeli dersler olur. Sizin farklı alanlara yönelip kafanızı dağıtabilmeniz için. Ama biyostatik, işte fizik, tıbbi biyoloji, yabancı dil, protez pratik, protez teorik, davranış bilimleri şeklinde birinci yılınız biter. İkinci yıl artık birazcık daha mesleğe girersiniz. Daha ayrıntılı çalışmanız gerekir. Anatomi, histoloji, fizyoloji, mikrobiyoloji, biyofizik, işte yine protez pratik var. Ardından zaten tarih var demişim. Çoğunlukla birinci sınıfta, birinci dönemlerde alınıyor ama. Üçüncü yılda ise tedavi pratik, protez pratik, işte tam protez, hareketli bölümlü protez, farmakoloji, endodonti, endodonti pratik falan filan bir sürü bazen ağzım dönmüyor. Bu yüzden bundan okuyabilirsiniz. Dördüncü yılda ise artık tamamen işte diş hekimliğinin ana dersleri. Artık hani burada yavaş yavaş hekimliği en çok bilgi aldığınız, en çok bilgiyle dolduğunuz, özellikle dahiliye, hareketli bölümlü protez, pedodonti, bunlar yani daha çok bilgi ağırlıklı. Artık buradan hemen 4. sınıf stajlarına geçiyorum. Fakülte kurulunun belirleyeceği esaslara göre üniversite hastanesi olabilir, eğitim araştırma hastanesi olabilir. Cerrahi, protez tedavi, periodontoloji, ortodonti, pedodonti, oral diagnoz ve radyoloji bilim dalında en az 4 hafta staj yapılıyor. 5. yıl artık üst çene protezi, ağız hastalıkları cerrahisi, pedodonti, diş hekimliği tarihi, çene yüz cerrahisi, psikiyatri, halk sağlığı, dermatoloji, göz hastalıkları, kulak burun boğaz, nöroloji, adli tıp, genel seminer şeklinde stajlarını da fakülte kurulunun belirleyeceği esaslara göre cerrahi en az 6 hafta, protez en az 6 hafta, tedavi en az 6 hafta, periodonti en az 3 hafta, ortodonti en az 3 hafta şeklinde bla bla ana bilim ve bilim dallarında yapılıyor stajlarımız. Eğitim sonunda ise artık lisans diplomasını, diş hekimliği unvanını alarak mezun oluyorsunuz. Peki çalışma alanları, iş bulma olanakları nasıl? Diş hekimleri kendi başlarına icra edilen bir mesleğin mensuplarıdırlar. Bağımsız çalışmak isteyen kişiler için ideal bir meslek. Diş hekimlerinden serbest çalışmak isteyenler muayenelerinde özel sağlık kurum ve kuruluşlarında, kamu kurum ve kuruluşlarında çalışmak isteyenler Sağlık Bakanlığı'na bağlı kurum ve kuruluşlarda, diş hekimliği fakültelerinde, diğer kamu kurum ve kuruluşlarında çalışabilirler. Medikal alanlarda çalışmak isteyenler olursa kendi işte ağız ve diş sağlığı bakım ürünleri üreten, pazarlayan ticari kuruluşlarda, diş hekimliği alet, cihaz ve malzemeleri üreten, pazarlayan ticari kuruluşlarında çalışabilirler. Ülkemizde halen diş hekimliği hizmetlerinin %70'e yakın kısmı serbest çalışanlar tarafından, %30'u ise kamu kurum ve kuruluşlarının çalışanlar tarafından karşılanmakta. Diş hekimliği teknolojisi çok büyük bir oranda dışa bağımlı olduğu için muayene açma maliyeti oldukça yüksek. Bu yüzden muayene açmayı düşünen bir diş hekiminin belli bir sermayeye sahip olması gerekiyor. Yani bir yerden önceden bir birikiminiz olması lazım. Standartlara uygun bir muayene kurulması için asgari ücretin 4 katı başlayarak bunun birkaç katına kadar çıkarabilmektedir.
Muayenehane açacak bir diş hekiminin önce Türk Tabipler Odası'nın başvurması, Sağlık Bakanlığı'na muayene açma izni alması ve durumu Maliye Bakanlığı'na bildirmesi gerekir. Resmi ve özel hastanelerde ve dispanserlerde çalışmak isteyen diş hekimleriyle ilgili kamu kurumlarına başvurur ve açık yerlere tayin edilirler. Diş hekimleri Türk Tabipler Odası'na üye olmak zorundadır diyorum. Eğitim sonrası diş hekimlerimizin aylık ortalama gelirleri büyük değişiklikler göstermekte. Aylık net kazançları asgari ücretin 5 katından başlayarak bunun birkaç katına kadar çıkabilmektedir. Son yıllarda yaşanan ekonomik kriz nedeniyle halkın satın alma gücü düştüğünden halk özel diş hekimliği hizmetlerinden yararlanamıyor. Bu yüzden özellikle kamu kuruluşlarına yöneliyorlar. Çünkü orada ücret daha az alınıyor. Özellikle diş hekimlerinin yoğun olduğu büyük şehirlerde serbest çalışan diş hekiminin kazançları düşmekte. Diş hekimi olmayan ya da diş hekimi başına düşen nüfusun çok olduğu yerlerde mesleğini yapan diş hekimlerinin kazancı ortalama kazancın üzerinde. Bu meslekte kamu kuruluşunda çalışanlar asgari ücretin 4 katı civarında ücret alırken özel muayenelerde olanlar bu yüzden 10-12 kat falan ücreti fazla alabiliyorlar. Peki bu meslekte ilerlenebiliyor mu? Meslekte kullanılan araç, gereç ve malzemelerde sürekli gelişmeler sağlamakta. Buna bağlı olarak bazı kolaylıklar ve kalite yükselmesi görülmekte. Ağız ve diş sağlığında tedavi yöntemlerinde, protez yöntemlerinde çeşitli teknik ve bilimsel gelişmeler sürekli gelişmekte. Bu sebeple mesleki görevler de artmakta. Ülkemizde halen yaygınlaşmamış olan koruyucu hekimliğin diş hekimliği öncülüğünde gelişeceği muhtemel. Protez alanında teknik, tedavi alanında ise bilimsel gelişmeler olabilir. Mesleğin insan yaşamındaki yeri sürekli artmakta. Diş hekimliği fakültesinden mezun olan öğrencilere lisans diploması verilir. Sınavı kazanmak şartıyla uzmanlık eğitimi yapabilir. Diş hekimleri ileri mesleki eğitimlerini iki şekilde yapabilir. Birincisi uzmanlık şeklinde olabilir. Diş hekimliği alanında ortodonti, ağız, diş, çene hastalıkları cerrahisi olmak üzere iki dalda uzmanlık yapılabilir. İkincisi ise doktora yapmak. Diş hekimliği anabilim ve bilim dallarının tümünde doktora yapma olanağı vardır. Fakültede araştırma görevlisi olarak çalışıp doktora yapılabilir. Yardımcı doçent, doçent profesör unvanlarına yükselip üniversitede işte hoca olma gibi ve öğretim şeklinde ilerleyebilirsiniz kariyerinizde. Diş hekimliği ana bilim dallarının bazılarını uzman, tümünde ise bilim doktoru, yardımcı doçent, doçent ve akademik profesör gibi unvanlar alarak akademik kariyerde yapabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Birazcık hızlı anlatmaya çalıştım. Çünkü çok çok anlatılacak konu var. Hepsini anlatmaya çalıştım. Her yönden de size anlatmaya, göstermeye çalıştığım mesleğim. Çok fazla soru var diş hekimliği ile ilgili. Çok fazla diş hekimi olmak isteyen arkadaşlarımız da var. Şu an hepsi gerçekten yüksek puan almak için savaşıyorlar. Ve kontenjanını çok fazla açmıyor gerçekten üniversiteler. Ben buna çok üzülüyorum.
Diş hekimliği ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Hepsini size ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuz büyük ihtimalle ya eczacılık ya diyetisyenlik olacak. Tam olarak belirlemedim aslında. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı, videomu beğenmeyi lütfen lütfen unutmayın. Bir sıkıntınız, bir sorunuz, bir ihtiyacınız olursa yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.